Değerli basın mensupları, bugün sabaha karşı Kocaeli'nde aralarında il, ilçe yöneticilerimiz ve ilçe eş başkanlarımızın da olduğu parti yöneticilerimiz gözaltına alındı. Şu ana kadar bize gelen bilgilere göre en az 8 yöneticimiz gözaltına alındı. Sabaha karşı evlerine yapılan baskınlarla oldukça nahoş bir şekilde gözaltına alındılar. Bunun için bir basın toplantısı düzenlemeye ihtiyacı hissettim. Değerli arkadaşlar, biz uzun süredir Kocaeli'nde il, ilçe yönetimlerimize yönelik ağır bir iktidar baskısı olduğunu görüyorduk, söylüyorduk ve bu baskıların hukuksuz olduğunu, kabul edilemez olduğunu da defalarca tekrarlıyorduk. İl binamızın önünde polisin içeri girip çıkanlara yönelik GBT yapması, İlçe binalarımızın önünde bu işlemlerin tekrarlanması, yaptığımız bir basın açıklaması veya diğer toplantılarımıza yönelik abartılı polis birikimi, üyelerimize yönelik baskılar, Kocaeli Gençlik Meclisimize yönelik ağır baskılar, ajanlaştırma girişimleri ve diğer hukuksuzluklar. Bunlar uzun süredir Halkların Demokratik Partisi Kocaeli il ve ilçe örgütlerine yönelik baskılar. Bunların hukuksuz olduğunu, demokratik siyasete yönelik bir zorbalık olduğunu defalarca söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Baskılar bizi kesinlikle yıldıramaz. Bunu herkes çok iyi bilsin. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iyi bilsin. Kocaeli Valisi iyi bilsin. Kocaeli Emniyet Müdürü de iyi bilsin. İstedikleri kadar demokratik siyasetimize yönelik baskılar yapsın, boşunadır. Biz Türkiye'nin 3. büyük partisi olarak Türkiye'nin dört bir tarafında demokratik siyasetin gelişmesi için mücadele veren, her türlü engellemeye, zorbalığa karşı bu mücadeleyi canla başla yürüten bir partiyiz. Bu baskılara boyun eğmeyiz. En başta bunu söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, kimler gözaltına alındı? O konuda size bilgi vereyim. Dilovası ilçe eş başkanımız Abdülkadir Demir başkanımız gözaltına alınanlar arasında.
Yine Kocaeli il yönetimimizde Kartepe'de ikamet eden Arif Demirkaya arkadaşımız gözaltına alınanlar arasında. Darıca ilçe eş başkanımız Erkan Şık gözaltına alınanlar arasında. Darıca yöneticimiz Seyat Kaya gözaltına altına alınanlar arasında. Çayırova ilçemizden Deniz Atalay arkadaşımız gözaltına alınanlar arasında. Kadri Daşdemir arkadaşımız Gebze'den gözaltına alındı ve yine Gebze'den Menderes Yıldız ilçe eş başkanımız gözaltına alındı ve Erol Ada Darıca Belediye Meclis üyemiz gözaltına alınmış durumda. Şu ana kadar gözaltıların bu kadar olduğunu biliyoruz. İlerleyen saatlerde başka haberler alır mıyız bilemiyorum. Avukatlarımız şu anda gözaltına alınan arkadaşlarımızla görüşüyorlar. Gözaltına alınma esnasında herhangi bir darp cebir hadisesi var mı? Bunları tespit etmek gerekiyor. Avukatlarımız bu konuda gereken görüşmeleri şu an için yapıyor. Bu konuda herhangi bir darp cebir noktasında sıkıntı olup olmadığını bilemediğim için net bir şey şu an için söyleyemiyorum. İlerleyen saatlerde bu konuda kamuoyuna bilgiler vereceğiz. Avukat arkadaşlarımızla görüşeceğiz ve netleşen bilgileri size aktaracağız inşallah. Şunu en başta söyleyeyim. Partimize yönelik bir kapatma davası açılmış durumda. Haksız, hukuksuz, zorbalıkla, hilekarlıkla açılmış bir davadır. Kobani davası yine aynı şekilde bomboş iddianame ile açılmış bir davadır. Zaten Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının iddianamesindeki boşluklar, sahtelikler nedeniyle Anayasa Mahkemesi bu iddianameyi geri gönderip düzeltin şunu demiştir. Siyasi bir iddianame olduğu, siyasi bir dava olduğu apaçık ortadadır. Daha sonra yüz kızartıcı yanlışlarını düzelterek tekrar Anayasa Mahkemesi'ne bu iddianame gönderilmiştir. Tüm milletvekilleri ve birçok yöneticimiz hakkında siyasi yasak istenen bu parti kapatma davası böyle bir skandalla başlamıştır. Skandallarla devam etmektedir. Umarım ki Anayasa Mahkemesi bu yargı rezaletine son verir. Aynı zamanda Kobani davası şu anda Sincan Cezaevi yerleşkesinde devam etmektedir. Orada da büyük hukuksuzluklar görmekteyiz. Davanın hakiminin değiştirildiğini ve reddi hakim taleplerinin kabul edilmediğini ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ifade özgürlüğü olarak nitelediği HDP Genel Merkezi'nin bir tweet'i nedeniyle çok ağır iddialarla bir takım yargılamaların yapıldığını ve arkadaşlarımızın aylardır mağdur edildiğini ve cezaevinde de yine bu mağduriyetlere paralel mağduriyetlerin yaşatıldığını görüyoruz. Genel merkezimize yönelik bu baskılardan sonra maalesef birçok il ve ilçemizde de aynı baskılar devam etmektedir. Bugün Kocaeli'nde ve sanırım İstanbul'da da bazı gözaltılar var. Adana, Ceyhan'da da olduğu yönünde haberler aldık. Her gün sabahleyin gözaltı haberleriyle uyanıyoruz. Biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz. İstedikleri kadar bu baskıları, zorbalıkları dayatsınlar. Kesinlikle kabul etmiyoruz ve demokratik siyasette de ısrar ediyoruz. Bunu da herkese söylemiş olalım. Çok net bir şekilde biz biliyoruz ki onlar demokrasiden korkuyor. Bu nedenle demokratik siyaseti kırmaya yönelik bir çalışma yapıyorlar. Bunlar iktidarın siyasi çalışmalarıdır. Zerre kadar hukukla bir alakası yoktur. Çağrıldığı zaman emniyete gidip ifade verecek insanları sabaha karşı evlerine baskın yapmak suretiyle çoluk çocuğunun gözü önünde, eşlerinin gözü önünde böyle bir kötü bir muameleyle, hasmane bir muameleyle gözaltına almak kesinlikle kabul edilemez. Protesto ediyorum, kınıyorum ve buna karşı sonuna kadar mücadele edeceğimizi burada tekrar beyan ediyoruz. Ben basın toplantımı burada bitiriyorum. Gelişmelerle ilgili ayrıca bilgilendirmeye devam edeceğiz ama buradan biz Mülki Amirler ve İçişleri Bakanlığı'na yaptığımız çağrıyla da bu baskıları kabul etmediğimizi ve onların bu siyasi baskılarını teşhir etmeye devam edeceğimizi söylüyoruz. Bu baskıları yapacaklarına Sedat Peker'in iddialarına cevap versinler. Ona cevap veremeyenler şu anda kalkıp bizim parti binalarımıza baskınlar yapmaya çalışıyor ve siyasi bir anlayışla hukuku, yargıyı dönüştürmeye çalışıyor. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.